Video başladı mı? Abi video dondu mu? Ha, başlamış. Sen hocam bu sefer beraber e, Dust Trip oynayacağız. Sen şu gelecek gece update ile alakalı. Şimdi bir şey bir envanterim hiçbir şey var mı? <laughs> Zaten olabilecek bir şey yoktu. Yani bunu ben de izleyemeyeceğiniz, izleyemeyeceksiniz. Sebebini göstermem gerekirse şöyle göstereyim. Şey ya, bir tık az Robux'um varmış sanki. Değil mi? Biz zengin değiliz. Hadi bakalım başlıyoruz. İlk falan gelmez. İki insan var. Birisi başka şey var. Ben başkayım. Amacımız bugün ne biliyor musunuz? Gidebileceğimiz kadar ileri gitmek. Yani ne kadar gidebiliyorsak o kadar. Bir de oyunda yine eşyalar varsa onları bulmak. Yani çok şey bulamadığı şu Golden Bar mıdır? Raygun mıdır? Onları bulmak. Hadi bakalım göreceğiz. Neler olur. Pıs pıs. Tamamdır, rahatsız. Ee, ben araba yapıp geleyim. Ulan anlamadığım bir şey var bu oyunda. Şimdi söylemek için videoyu devam ettiriyorum. Hani şu yukarıda yazan eşyalar bu kadar değerliyse lan nasıl bir anda herkes bu herkes demiyorum. Çoğu kişi bu eşya bulabiliyor. Hep yazıyor. Bu eşya sekiz yüz seksen bin iki yüz e, iki yüz kadar bir şansla çıkan bir eşya. iki yüz direkt. seksen sekiz bin iki yüz diye bir şans var. Raygun. Lan bu işe nasıl çıkabiliyor lan o zaman? Çıkamaması lazım. Tutturamıyor buradan. Ya ben devam edeyim. Arkadaşlar bu ne? Bir şey tutuyorum ama ne olduğunu haberim bile yok. Hay senin ben. Bir saniye. Evet arkadaşlar, yolculuğa başlıyoruz. Bu video normalden daha uzun olacak tahminen. Çünkü Dust Trip oynuyoruz. Aslında uzun da olmayabilir. Çünkü bu oyunda iyi değilim. Sonuçta mobil oynuyorum.
Shop mu orası? Bakayım bir. Ha, shop. Shop'a dükkan, dükkan. Dükkana girebileceğimizi pek zannetmiyorum. O kadar zengin değilim. Zamanında bug'ı gördüm de kullanamadım ya, şansımı tüküreyim. Normalde bir dakika. Çek lan fenerini. Oo, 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 hey, hey. Burayı ben lootlayıp buraya geri geleyim. Şey diyecektim, normalde buraya gelinmez ama ee, ben ben para ben şey, şey yok geleceğim diyecektim de vazgeçtim ben. Burası galiba da. Allah'ım. Gel lan. Buraya gel. Ödüm koptu. Şimdi. Senin Oo, mükemmel. Direkt gaz bulduk. Koştur koştur koştur. Şimdi yemeğe ihtiyacımız olacak. Bir saniye, oraya takıl. Çok bir şey yok gibi. Benim şu an merak ettiğim tek bir şey var. Acaba şimdi ben silah bulsam çantama koysam. Az merak etmiyorum. Direkt koymak istiyorum direkt. Hemen şunu dolduruyoruz. İki dakika. Bu sırada etraf bakalım. Hmm. Yok ya, güzel bir şey. Burada daha güzel lootlanırız yani. Ondan boşa gitmeyeceğim oraya. Doldum lan. Bitti mi? Ne oldu oğlum ya? Of. Gideyim. Bitmiş tam. Güzel ya. Oyunu güzel başladık. Ne oluyor oğlum? Bu bölümün sıkıntıları var. Şimdi bu buraya akan giriş var mı? Benim merak ettiğim şey o. Çünkü canavarlar, yani mutantlar bu tarafta. Milyonda bir yok. Lan bu adam nasıl bu kadar şanslı ya?
Ah, benim canım yok. Öldür. Öl. Öl. Bir şey gördüm. Öl öl öl. Öl lan. Öl. Öl. Şöyle yaparsak vurabilir miyim? Öl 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 öl, öl. Girmem lazım oraya. Ama iki tanesi fazla. Hmm. Sen nesin lan? Bu ne bilen var mı? Hmm. Ne yapsana, yukarı çıkın şu oluyor. Hı. Oh. Ne oluyor lan? Hop. Peki yedin. Tamam, ben buraya biraz da uğraşmayacağım. Yakıt bulduk diyelim. Çünkü uğraşırsak sıkıntıya giriyoruz. Adamı öldürecek halde değilim. Ne silahım var ne bir şeyim var. Neyine uğraşıyorum? Değil mi? Yani bir, bir tık vurabilir ama o da vurmak sayılırsa. Şu an bir korkum var. O da açlıktan ölmek. Ah. Robux atamının en son e, en son şey olmadan öğrendim. Neydi? Günah olmadan öğrendim. Ama hala alamıyorum. Param var mı? Var. Ama harcayasım yok. Şimdi aklıma bir şey dönüyor ama çok pahalı olur. Bize yemiyor. Ne oldu lan? Bir saniye, galiba rüzgar yüzünden. Arabayı zorlamayalım.
Çok merak ediyorum acaba ne kadar? Mesela bu ne kadar? kırk dokuz Robux. Bu ne kadar? Bu da kırk dokuz. Hepsi Allah. Allah. Dur. Robux'um yok benim. Lan otur. Allah'ım inşallah sağlam çıkacağız buradan. Bekleyin ben geliyorum. Eh, bitti arkadaşlar. Çok uzun sürmedi, ben mutluyum. Çünkü açlığımız az ve gitgide bitiyor yani. Onu açlığın bitmesi bizim için çok sıkıntı. Araç şu an gitmiyor resmen. Hay ben internetime tüküreyim. Oyun mu bozuldu, bana mı öyle geliyor? Ha, şimdi kendine gelmeye başladı. altmış. Maşallah ne kadar şanslıyız lan. Hiç yolda taş çıkmıyor. Ben buna şans dedim. Şimdi isteğim mesela bir on bine kadar gitmek. Neydi bir tek şu. Ee, güzel. Hemen şu tarafa doğru kırıp şunu çekip fazla mı oluyor abi tık? Dur lan indir. İndir geri indir indir. Oraya biraz daha gideceğim. Biraz daha motoru şimdi fazla uzak olmayalım. Sıkıntı yok. Hiç yapmadım. Bir kere yapmak istiyorum. Gel lan buraya. Size ben sinir oluyorum çünkü hep öldüremiyorum. Şak şak yemedi. O yedi. O gebertmiş miyiz? Galiba geberttik Allah. Lan oh, oh. Ya. Daha neyin gelişi bu?
Bu adam ya neyine güveniyordu bana geliyor. Siz neden ölmediniz? İnşallah baktı kalırız. Hayır. Abi adamlar bitmek bilmiyor. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Gidin başımdan. Birader gider misin? Git. Zaten dolmasını bekliyorum. Doldu, bastır. Bastır. Şu an amacımız çok hızlı şekilde ilerlemek. Nasıl? Sizi oyuna koyana da başardım arkadaşlar. Nasıl yaptım diye sormayın. Yaptık bir şekilde.
Hayır, sen orada bakta kal, tamam. Sakın şunu deme. Bize iki tane neden baktırdınız? Şimdi benim bir sorum var. Hayır, ben bu iki malı atlattım. Geri nasıl çıkacağım?
Çok güzel görünüyor ya.
Bu cam açılıyor mu? Heh, gel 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 gel. Gel gel. Ne yapacağım ben? Adam
Ya ben şu namazı yetiştireyim, ararım, tamam mı?
şimdi bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadardır. Bay bay.